Şimdi bir şey söyleyeceğim. Birkaç yorum gördüm. Sizin böyle kuzenlerinizin eşleriyle, en yakın arkadaşlarınızın kocalarıyla ne gibi bir maziniz var? Ne gibi kirli defterleriniz var da mesela kendiniz gibi sanıyorsunuz herkesi. Yok o nasıl bakış, yok şöyle, yok bilmem ne. Bir dahakine yorumlarınızla, sizin sıfatınızla birlikte böyle sizi burada paylaşırım. İçinizden geçerim sizin, tamam mı? Dikkat edin laflarınıza. Söylediğiniz lafların nereye gideceğine de dikkat edin. Terbiyesizler size. Herkes sizin gibi pislik değil. Herkesin sizin gibi... Çok pis konuşacağım. Çok pis konuşacağım. Ona layıksınız. Onu hak ediyorsunuz ama neyse. Kimse sizin bozuk ruh halinizle, psikolojik rahatsızlıklarınızla uğraşmak zorunda değil. Kimse sizin mutsuzluğunuzu da çekmek zorunda değil. Çok haklısınız, anlıyorum. Mutsuzsunuz ve mutlu insan görmeye tahammülünüz yok. Ama defolun gidin doktorla çözün bunu mesela, tamam mı? Bizimle değil. Dediğim gibi bir dahakine suratınızla, adınızla birlikte atarım burada. Hiç de çekinmem. Günlerce uğraşırım sizinle. Günlerce, aylarca, yıllarca sizi paylaşırım. Çünkü sizin istediğiniz bu zaten. Çok güzel veririm sizin istediğiniz elinize. Hatta paylaşıyorum. Şimdi gidip tekrar bakacağım o yorumlara.